Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Hearts of Iron 3 serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde ve en zor seviyede Türkiye Cumhuriyeti'ne devam ediyor. Allah izin verirse bu 70. bölüm olacak bu serimizde inşallah. Evet, oyunu oynamaya başlamadan önce çok kısa bir şekilde önceki bölüm hakkında sizlere bilgi vermek isterim. Önceki bölümde maalesef Orta Doğu'da bir türlü düzen kuramadık çünkü birliklerimiz istediğim yere geri çekilmedi. Amerika'da biraz da olsa düzen kurduğumuzu düşünüyorum. Çünkü biraz da olsa ilerleme kaydettik yeniden. Hem Washington'da bir taarruz başlattık, hem de buradan gördüğünüz gibi New Orleans yakınlarında bir taarruz başlattık. Şu anda gördüğünüz gibi hem Morgan City hem de New Orleans'a doğru ilerliyoruz. Maalesef buradaki birliklerimiz geri çekilmek zorunda kaldı. Geri çekiliyorlar ama bu toprakları bunlar varmadan ele geçireceğiz değil mi? Dur bir. Oo, dur, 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 dur. Bunlar erken varırsa bunlar burada yok olur. Çünkü bunlar bizim topraklarımız değil. Bak, bunu fark etmem iyi oldu arkadaşlar. Ah, buradaki birlikleri o zaman direkt buraya göndereceğim ben. Çünkü arkadaşlar eğer ki bunlar erken varırsa bunlardan, o zaman belki burada bu birlikler yok olabilir. Çünkü kendi topraklarımız olmuyor önceden. Ben bunlar daha erken varıyor diye biliyordum ya. Yok, bir gün geç varıyorlar. Dua edelim arkadaşlar. Bunlar daha erken giriş yapsın. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, buraya gel. Evet, buraya gelsen. İnşallah buradaki birlikler yok olmaz. Ben önceki bölümde hiç buna dikkat etmemişim. Evet, devam edelim. Meksika'da arkadaşlar biraz da olsa düzen kurduk Allah'a çok şükür. Gittikçe burada toparlanmaya başladık. Yakın zamanda savunma hattımız oluştu mu Meksika'da yeniden bir taarruz başlatabilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi başka bir şey yaptık mı önceki bölümde tam olarak hatırlayamıyorum. Bir ara savaş donanması getirmiştik buraya. O nerede? Onu göremiyorum şu anda. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok. Savaş donanmamızın ikisi de burada. O zaman getirelim buraya. Lazım olacak çünkü ileride.
Dur. Maalesef yanlış yere bastım galiba. Şimdi çok güzel. Tamam ve devam ediyoruz. O değil de bunu gerçekten güzel fark ettim. Burada büyük bir hata yapabilirdim. Bunlar niye daha geç ulaşıyormuş ya? Bir gün geç kalıyorlar. Sorun değil. Bunlar ne zaman istediğim yere varacak? 26'sı. Daha bugün. Çok güzel. Yok, 27'si arkadaşlar. Bombardıman altına uğradı. İnşallah bir şey olmaz fazla. Çabuk ulaşırlar istediğim yere. Tehlikeli olacak arkadaşlar. Buradaki operasyon gerçekten çok tehlikeli olacak. Haberiniz olsun. Orada 4 tane birlik kaybedebiliriz birden. Burada nasıl gidiyor? Maalesef birliklerimizin büyük bir kısmı geri çekilmiyor şu anda galiba, değil mi? Yok, hepsi geri çekiliyor. Çok güzel. Daha iyi. Yeni Tugay'la yetiştirdik mi? Çok güzel yetiştirmişik. O zaman hemen burada birkaçını görevlendirelim. Durdurayım oyunu tabii ki ilk önce. Şimdi gördüğünüz gibi savunma hattımı şimdiden planlıyorum. Başlayalım bunları da eklemeye yeni birliklerimize. Tüm birliklerimiz şimdilik sadece 3 tane daha komando tugayından oluşacak. Ve daha sonra mühendis tugaylara ekleyeceğim birliklerimize. Çünkü hepsinin daha komando tugaylarından olmasını istemiyorum. Daha etkili savaşamazlar. Evet. Baya bir daha komando tugayı yetiştirmişik ya. Çok güzel. Daha baya bir askerimiz var gördüğünüz gibi. Boş olan yerleri yerleştirmemiz lazım ama. Bak, burada boşluğumuz var. Değerlendirelim. Demirköy'de var. Tamam, çok güzel. Bir yerde daha var mı boşluğumuz? Yok, tamam. Bahriyeler vardı elimizde. Onları ekleyebiliriz bak örneğin. 1, 2. Çok güzel. Geri kalanı şimdilik yedekte kalacak o zaman. Tamam. Burada ben bir korp oluşturacağım. Ve bunları katacağım bu korpa.
Burada yeni bir korp oluşturalım. Daha doğrusu burada oluştursak uygun olur. Evet. Bunlar da Bağdat'taki korpa, yok Basra'daki pardon. Basra'daki. Burada daha komando tugaylarımız var. Geri çekilen. Bir kısmı bu tarafa doğru mu geri çekilse acaba? Yeter mi bu kadar gücümüz? Olmazsa şöyle yapalım. Bunlar da bu tarafa doğru geri çekilsin. Evet. En uygunu böyledir. Bir yerde çatışma başladı ama bizimkiler kazanacaktır galiba, değil mi? Daha komando tugayları. Daha yeni yerleştirdik bu birlikleri ama milisler giriş yapamadı. Çok güzel. Çok güzel. En azından orada savunma yapabildik İsyancılara karşı. Burada nasıl? Burada istesek ilerleyebiliriz bu topraklara. Neden olmasın? Yapalım. Elimizde imkan varken. Burada nasıl gidiyor şu anda? Fena gitmiyor değil. O değil de düşman niye burada bulunuyor? Bu beni biraz tedirgin etti açıkçası. Burada ben hızlı bir şekilde ilerlemem lazım. Düşman etrafımı sarıyor gittikçe. Evet, saldırı yaparak da düşman beni de yoruyor. Düşmana göz açtırmamam lazım. Burada nasıl şu anda? Başladı mı? İstila yok. Başlasın o zaman. Ne zaman varacaklar? Çok şükür daha erken varıyorlar. İyi, iyi. İyi. Bu iyi oldu. O birlikleri kaybedesim yoktu açıkçası. Onu gerçekten güzel erken fark ettim arkadaşlar. Yani büyük bir tehlikenin içinde olabilirdik. Orada. Önceki bölümde kafam neredeymiş ki fark etmemişim, onu anlayamadım. Evet. Durmayın ya. Üf. Dur ya, Panzer Birliği'ni de bu tarafa doğru çekelim. Evet evet. Geri çekelim. Washington DC'de savaşı kazandık. Şimdi burada boş durmayalım biz. Hemen bir saldırı daha başlatalım. Ya da burada saldırıya destek olalım. Daha komando tugayını burada görevlendirip burada saldırı mı başlatsam acaba diye düşünmeye başladım. Tek başına kolay kolay burada düşmanı yenemez galiba. Bilmiyorum ki. Savaşı kazanacakmış gibi gözükmüyor. Tek başına, evet.
Düşmanı oyalarız en azından diyeceğim ama gereksiz yere organize kaybederiz. Bu bir hatalı saldırı oldu. Olsun. Şimdi bari yerler ve geri kalan da bir an önce Annapolis'e çıkış yapacaklar. Yeni bir araştırma çok güzel. Devam araştırmak için ama erken durduralım. Bildiklerimize başka araştırmalar veremez miyiz güçlendirmek için? Halbuki yapsak iyi olur. Bak örneğin bu bize lazım. Infantry Kriegsführung. Bunu öne alalım. Saldırı gücümüzü de güçlendirelim. Hangisi? Massenangriff. Bunu da alalım öne. Evet tamam. Bunları öne alalım ki bir an önce ilerleme kaydedelim. Çünkü bazı konularda geride kaldık. Onda eminim arkadaşlar. Ama böyle yaparak ilerleme kaydedebiliriz. Oyun takıldı maalesef. Ama galiba geri gelecektir. Geldi. Şimdi burada savaşılmayacak. Geri çekileceksiniz. Benim amacım burada savaşmak değil. Geri çekilip düzen kurmak. Burada nasıl gidiyor? İlerliyoruz hızlı bir şekilde. Burada bir saldırıya uğradık. Tamam, sorun olacağını sanmıyorum. Burada kazanmışık. Çok güzel. Burada bir grup oluşturalım diyeceğim. Maalesef öyle bir imkan sunmuyor. Neden? Bilmiyorum. Aa, insan gücümüz yok yeteri kadar değil mi? O zaman dur bazı şeyleri iptal edelim ya. Evet. İnsan gücü lazım bize. Bunları direkt iptal edelim o zaman. Tamam, çok güzel. Şimdi galiba yaptık. İyi. Bura. Galiba tamam. Bura. Tamam. Headquarter da ilerlesin. Tamam, çok güzel. Daha command tugayları var burada bir. Çok güzel. İstediğime ulaştım şimdilik. Burada bizi durdurup duruyorlar maalesef düşmanlarımız. Bir türlü burada savaş bitiremedik. Burada saldırıyorduk ama kazanırız diye düşünüyorum. Washington DC'de sorun mu çıktı ya? Bunlar niye ilerleme kaydetmiyor? Çünkü saldırıya uğruyorlar. Evet, düşmanın amacı bizi burada tutmak ama izin vermeyeceğim düşmanıma. İlerleyeceğim yakın zamanda. Annapolis'e falan girdik mi sıkıntı yok. Ama tabi burada çatışmaya mecbur oluyor, kalıyoruz katılmaya. Olsun, birazdan bitecek bu olay burada. Şimdi New Orleans'taki sorun çözüldü mü? Evet, çok güzel. Aa, bir birlik kaybettim galiba. Yo, galiba kaybetmedim değil mi? Geri çekildiler. Çok güzel. Tamam, bunların buraya girmesini sağlayalım. Bunlar böyle gelsin. New Orleans bizim. Yeniden ele geçirelim burayı. Bunlara bir grup yapalım.
Çok güzel. Tamam Vehip Paşa, sen birliklerinden geri dön. Bunlar bir gruba ait değil mi? Vehip Paşa'nın grubuna ait, tamam. Vehip Paşa'nın ne işi var o zaman orada? Yanlış mı görevlendirmişim? Olabilir. Bunlar birleşsin. Bunlar burada boş durmasın. Bunların burada katkısı olsun bize. Gönderiyorum hemen. Bahriye şimdilik yakında bulunsun. Bunlar Azerbaycan yakınlarında. Evet, tamam. Güzel güzel. Her şeyi arkadaşlar şu anda az çok istediğim kadar gidiyor. Burada yeniden bir çatışma başladı. İşte bunlar bizi burada durdurup duruyor maalesef. %33 mü? Neden? Bahriyeler ne yaptı? %30 mu? Yapma be. Zorluk seviyesi işte bize sorun çıkarıyor arkadaşlar burada. %30 burada. O zaman buradan destek alalım. Evet. Çok güzel. %55'e çıktı. Tamam. %58, %33, %66 mı? Dur. Şimdi bu olmadı. Burada organize kaybeden birlikler yok olur böyle giderse ama. Çünkü geri çekilecek bir yerleri yok. Bak burada işte şimdi olay büyüdü arkadaşlar. Benim taşıma donanmam nerede? Buraya gelsin. En azından geri çeken birlikleri bir yere geri çekebilme imkanımız olur. Benim savaş donanmam nerede? O gemileri koruyacak. Ben buraya bir tane savaş donanması getirdiğimi hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyormuşum? Evet, burada. Tamam, buraya gelsin bir bu. Ondan sonra gemileri korumaya göndereceğiz. Biraz dişini sıkman lazım aslanım. Yok olmadın değil mi? Aa, yok yok olmamış daha. Evet, çünkü geri çekilme noktası yok. Burada olmayacak. Biz burada arkadaşlar ilerleme kaydedemeyeceğiz. Benim amacım şimdi ne olacak? Burada kendimizi kurtarmak olacak. Evet. Burada başka çaremiz kalmadı. Bunlar devam etmesin. Evet, şimdi buraya ele geçeceğim. Buraya saldırı başlatacağım. Burada şu anda bir sorun yok. Evet, her şey güzel geçiyor şu anda. Allah'a çok şükür. Vehip Paşa'yı bir alalım buraya.
Garnizon içeri girmeye çalışıyor. Bunlar savaşın içinde değilse bir sıkıntı yok. Burada bir panzer birliği yok olabilir. Taşıma gemilerimiz zamanında gelmezse. Bir taşıma gemisi donanmam daha yok muydu? O da gelsin. Ne olur ne olmaz. Bunları birleştiririz burada. Ah, burada kaybetmişik. Ah, sorun değil. Bunlar yavaş yavaş organize oluyor. Bunlar hepsi buraya gelsin. Evet, hızlı bir şekilde. Bunlar nereye geri çıkıyor ya? Uzaklaşın diyorum arkadaş, uzaklaşın. Toparlanmamız lazım ya. Nasıl bir karışıklık oluştu orada ya. İşte dikkat etmedim, düşmanı ciddiye almadım, düzen bozuldu, düzeltmedim. Böyle başımıza olaylar geldi. Saçma saçma. Sorun değil. Şimdi burada iki birlikle şuraya doğru ilerliyorum. Çünkü nehrin karşısına geçip buradaki birlikleri yok etme imkanı bulabiliriz. Burada savaş şu anda bizim için güzel gidiyor ama her an birliklerimizin yok olma imkanı var. Bir an önce savaş gemilerini buraya getirmem lazım. Bizim kuklamızın donanmaları etrafta geziyor. Evet, yanlış duymadınız. Kuklamız onlar. Evet, bizim kontrolümüz altında olan bir ülke. Diyeceksiniz neden ele geçirmedin işte? Bunun için arkadaşlar. Gemilerini falan kullanabilmek için. Yok etseydim tümden maalesef elime bir şey geçmezdi. Şimdi gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Evet. Bunların hepsi geri çekildi mi? Geri çekilsin. Bu da kazandık. Güzel. Düşman fazla karşı koymadı bize burada. Çok şükür. Zamanında yetişmişik. Evet. Şimdi sadece bir savaş donanmasını bir an önce oraya gelmesini sağlamak lazım. Geliyor da zaten, çok güzel. Çünkü oradaki gemilerimizi korumak lazım. Taşıma gemilerimizi. Agresif bir şekilde bulunsun burada. Şimdi bir donanma daha getireceğim. Memleketten Amerika'ya. O da burada bulunsun. Şimdi burada bir ordu grubu oluşturduk mu? Sadece bir ordu oluştu değil mi burada? Evet, bir yere bağlı değil. Tamam. Bir ordu grubumuzdan yeni bir neydi? Savaş alanı oluştu. Yeni bir cephe. Buraya kimi getirsek? Şu anda maalesef elimizde kimse yok. Buraya gelecek. Bunun seviyesini yükseltelim ve Türkeş gelsin. Yazıcı var burada.
Özelliği neymiş? Komando. Olmaz. Başka elimizde imkan yok ama maalesef. Seviyesi yüksek de değil. O zaman şimdilik komutansız da bırakmak istemem. Mecburen bırakacağız. Başka çaremiz yok. Üçüncü ordunun başına birini getirmemiz lazım ama. Getirelim şimdilik. Öyle birini. Nerede? Burada. Türkeş'i basa getireceğim arkadaşlar. Evet. Alparslan Türkeş. Şu anda burada bulunuyor. Yazıcı falan dağıtıyoruz ama bunlara seviye verip arkadaşlar bunları da kullanmamız lazım. Öyle boş durmaları doğru değil. Otomatik yerleştirilmiyor mu bunlar ya? Seviyesi düşük diye belki. Bilmiyorum. Emin değilim şu anda maalesef. Hepsi Vehip Paşa'ya ait. Vehip Paşa niye orada bulunuyor o zaman onu anlayamadım. Sorun değil. Normal headquarter'ın saldırıya uğraması. Çünkü istediğim gibi geri çekilemedi bir türlü. Hadi aslanlarım. Hızlı bir şekilde geri çekilin Kudüs tarafına. Burada durumlar nasıl? Şimdilik iyi gözüküyor. Şimdilik ama. Evet. Sahi paraşütçülerimizi kullanamıyoruz daha şimdi değil mi? Buradaki altyapı maalesef daha istediğim düzene gelmedi. Bu panzer birliğimizin biri saldırıya uğradı. Hemen geri çekiyorum bilerek. Tek başına panzer birliğinin savaşması doğru olmaz. Erzak almıyoruz mu? Bana mı öyle geldi ya? Şehrin ismi neydi? New Orleans. Evet. New Orleans. Washington DC. Tamam. New Orleans erzak alıyor. 16 gemi gidiyor oraya. Yani uzak kalıyoruz maalesef ama gene de alması lazım. Hiç sorun yaşamadan. Bunlar az kaldı giriş yapacak buraya. Çok güzel. Bir savaş oldu burada ama kazanıldı Allah'a çok şükür. Evet, burada galiba savaşı kaybedeceğiz. Ama öyle bir şey olursa arkadaşlar ne yapacağım belli. Amacım burada arkadaşlar ne olacak? Amacım burada tüm ordumu geri çekmek olacak. Savaşı kazansam da kaybetsem de. Elimizde fazladan üretim gücü kaldı. Neden? İnşallah bir yere kullanılır bu üretim gücü. Boşta kalmasın lütfen. Evet. %33. O değil de Gerek var mı diye baktım. Gerek var mı? Şu anda evet. Upgrade yapılıyor. Yani modernize yapılıyor ordumuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, sonuç belli. Birliklerimizi bir an önce geri çekmemiz lazım. Burada bir ilerleme kaydedemeyeceğiz. Bizi burada sıkıştırıp yok etmek amacında bunlar. Etrafımızda zaten düşmanımızı sardı. Yani en iyisi, en doğrusu burada geri çekilmek. Başka çaremiz yok. Düşman <laughs> taşıma donanmasını kaybetti. Bir yerde saldırıya uğradık ama nerede olduğunu göremedim maalesef. Galiba burada bir yerde. Geri çekil, durma öyle, durma durma. Yok, göremedim maalesef. Evet. Hadi Orbay, geri çekil. Toparlanmamız lazım. İyi, bu taraf hazır şu anda savunma hattı oluşturmak için. Daha doğrusu savunma yapmak için. Evet, yanlış cümle kurdum, affedersiniz. Kazandık burada, çok güzel. Şimdi daha komando tugaylarımıza bunları da bir grubun altına eklemek isterim. Ama şimdi önce bir bakmam lazım. Bu komutan buraya gelsin. Ya da burada kalsın. New Orleans'ı Vehip Paşa'yı şöyle alalım. Ve buradaki gerek kalan askerleri bir grup yapmamız lazım. Yapalım. Çok güzel. Bunları bir orduya bağlayalım. Bir tane de yok muydu headquarter? Bağlı olmayan. Yanlış bağladık. Şimdi oldu. Hepsi bağlandı mı? Bunu Meksika'daki ordu grubuna bağlayacağım direkt. Çünkü ordu grubu uzak kalıyor. O zaman buraya yeni bir ordu grubu mu kuracağız? O zaman kuralım burada yeni bir ordu grubu. Şimdi uzak kalmaması lazım. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Evet, çok güzel. Evet, birliklerimiz teker teker gördüğünüz gibi geri çekiliyor. Sağ olsun İngiliz donanması bize burada yardımcı oluyor. Savaş gemilerimiz nerede onu bulamadım. Burada bulunuyor. Çok güzel. Bunun seviyesini yükseltmek lazım. Şu anda maalesef öyle bir şey mümkün değilmiş. Sorun değil. Burada bir çatışma başladı. Amacım burada savaşmak değil. Geri çekilin. Evet, bırakalım gelsin düşmanlarımız. Orta Doğu'da çöl topraklarına. Ama ileride bunun hesabını soracağız. Haberiniz olsun. Daha komando Tugaylar daha hızlı bir şekilde geri çekilemedi maalesef. Bir an önce geri çekilirseler iyi olur.
Burada bir çatışmaya uğradım. Hayır, çatışmada fazla kalmayacağım. Buradaki birliklerin hepsi geri çekilsin istiyorum. Biri bu tarafa, öbürü bu tarafa. Evet, bunları da yakında bulunan Basra'daki gruba bağlayalım. Yer var Basra'da bildiğime göre. Çok güzel. Daha komando tugaylarından burada bir savunma hattı oluşturduk. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle bitiyor maalesef. Vaktimiz doldu. Keşke size daha fazla şey gösterebilseydim. Keşke daha fazla imkanımız olsaydı ama maalesef gördüğünüz yok. Gördüğünüz gibi yok. Şu anda gördüğünüz gibi geri çekiliyoruz. Başka çaremiz yok. Diyeceksiniz ya bu savaş kazanırsan belki ilerleme imkanın olur ama maalesef arkadaşlar kazansak da tek bir bölgede bulunduğumuz için dağılma imkanımız olmadığı için bir bölgede savaşıp yenilgiye uğrama ihtimalimiz yüksek. Onun için şimdilik orayı terk ediyoruz. Amacım buradan baskı uygulamak devam. Ve bu grubumuz toparlandı mı Meksika'da yeni bir taarruz istila başlatmak olacak. O da Florida'dan. Evet. Paraşütçü bulunuyormuş burada. Ama paraşütçü bize sıkıntı oluşturmaz. Evet. Buradan yukarı doğru ilerler. Belki bir şeyler yapabiliriz. Meksika'dan da ilerleriz. Böylelikle Amerika'yı hızlı bir şekilde ele geçirmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.